Evet arkadaşlar, hoş geldiniz, sefa geldiniz tekrardan. Kaliteli arkadaşlarım, bugün halı yıkıyorum. Hoş geldiniz, sefa geldiniz. Emeğimin hepsi gitti arkadaşlar. Telefon çok ısınmasından dolayı videoyu kaydetmemiş. Ne güzel 10 tane 20 tane yakın halı yıkadım da. Halıların hepsi gitti arkadaşlar, fotoğraflarım. Kusuruma bakmayın, telefon çok ısınmış. Fotoğraf falan yapamadık arkadaşlar. Tekrardan şu halılarımı yıkıyorum arkadaşlar bugün. Böyle dedim video çekeyim dedim. Böyle bir talihsizlik geldi başımıza, kusura bakmayın arkadaşlar. Heh. Evet arkadaşlarım, bugün de şöyle halıları yıkayayım dedim. Ne güzel videolar çektiydim. Hoş geldiniz, sefa geldiniz tekrardan. Kaliteli arkadaşlarım. Çok sıcak var. O yüzden telefon ısınmış, videoda gitmiş. Heh. Bugün şöyle halılarımı yıkayayım dedim. Heh. Bismillahirrahmanirrahim. Heh. Şöyle. Heh. Hoş geldiniz arkadaşlar. Sefa geldiniz. Tekrardan. Heh. Heh. Evet arkadaşlar. Şöyle yapalım. Şöyle göster. Heh. Dünya kadar halıyı yıkadım arkadaşlar. Gördünüz mü? Video gidiverdi. Emeğim gitti. Hoş geldiniz, sefa geldiniz kaliteli arkadaşlarım. Bugün de halı yıkaya. Şöyle halılar dedim yıkayayım dedim. Heh. Hoş geldiniz. Oh. Evet arkadaşlar. Emeğim gitti arkadaşlar. Dünyanın halısını yıkadım. Videoları yok halıları çektik. Asarken masarken videom gitti arkadaşlar. Oh.
Oh. Arkadaşlar Omo'yu kullandım ben. Haberiniz olsun. Omomati'yi kullandım. Evde o varmış, onu kullandım. Kusuruma bakmayın. Oo. Şöyle pisliklerini atalım. Oh. Öldüm arkadaşlar, öldüm. Şarj olsun öldüm. Videom gitmiş. Oh Allah'ım oh. Kaç dakika? 4. Ha? Kusura bakmayın arkadaşlar, bugün şortla mortla çıktım ama halı yıkıyorum. O kadar olsun dedim. Kusuruma bakmayın gayi. Oo. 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 Evet arkadaşlar, buradaki halılarımızı da yıkadık. Yani bütün emeğim gitti arkadaşlar. Videoda gitti bütün emek. Evet arkadaşlar, şöyle. Şöyle gel. Şöyle. Halılarımızı da asalım. Allah'ım of. O kadar emeğim gitti arkadaşlar, gitti. O kadar emeğim gitti arkadaşlar.
Yere sürmeyin tamam. Oh. O kadar emeğim gitti arkadaşlar. Şunu da kurusun da. Akşam asıvereyim. Hah. Şöyle. Ah. Evet arkadaşlar. Emeklerim gitti emekler. Emeklerim gitti emekler. Ne güzel halı yıkadıydım. Ne güzel. Allah canımı alsın, video 30 dakikalık videom silindi. Böyle bir şey olamaz ya Rabbim. Böyle bir şey olamaz. Oh. Böyle bir şey olamaz Allah. Böyle bir şey olamaz Rabbim. Heh. Şöyle asası de kurusun. Ne diyeyim? Kurumayınca da olmaz bunlar arkadaşlar. Heh. Oh. Heh. Güzel oldu arkadaşlar. Gördünüz mü? Hı. Öldüm. Öldüm, öldüm, öldüm. Gel. Gel ver. Evet arkadaşlar. Bugün evi, köyü, her yeri kaldı da. Bütün halıları yıkadım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 halı yıkadım arkadaşlar. Ne güzel videom vardı, ne güzel videom vardı. Tüh. Sıcaktan dolayı çok sıcakla videom vallahi gitti. Yemin ediyorum gitti.
Ayaklarımın altına bak. Şimdi bunu hemen kurur asarın arkadaşlar. Kalın halıla kurumaz sadece. Onları da yarın kurur. Çok güzel halım olduydu. Çok güzel halılar yıkadım. Yemin edeyim. Yemin edeyim size Kur'an çarpsın videom gitti. Sıcaktan dolayı. Bir tane bardak koy içeriden. Oo! Bardak götür bir tek şey. Şuraya koy ver. Allah Allah. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Kaç dakika? 14. 10. Gel. Oo. Neyle yoruldum neyle? Neyle yoruldum ben? Neyle yoruldum ben? Neyle yoruldum?
Evet arkadaşlar, şu halıyı da oraya aldıydım. Şöyle üstüne bir su dökeyim de yıkansın. Halılarım böyle kurur. Halıları ben bu kovalayayım da geleyim. Güzelce göster halılarımı. Fotoğraf alma. Şurayı da göster. Heh. Yukarıdaki halıları gösterme. Oraya çıkma şimdi. Evet arkadaşlarım. Kedim de hamile doğuracak. Şart olsun yandım. Aa, şöyle aşağı. Aşağı tut. Cam. Evet arkadaşlar şöyle. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Oo. Halim dermanım kalmadı. Dünyanın halısını yıkadım size, yemin ederim Kur'an çarpsın bu fotoğrafım sıcaklıktan dolayı kameram silinmiş. Dokula kalıptan dokula kalıptı. Beni bu ne güzel halılar yıkandı. Güldüm, oynadım, çok güzeldi. Ondan sonra en sonunda baktık ki gitmiş. Ama şimdi bununla kurar, yukarıdaki kan halılar kurumaz. Güzelce halılarımı yıkadım arkadaşlarım. Evde oma varmış, sıvı omayla. Çıkıda da piri koydum, ondan yıkadım. Ama ah çocuk oldu vallahi. Şimdi onların hepsi de kurur. Ondan sonra asıverin kendine pırır pırır olu. Evimde mis gibi oma kokar. Böyle işte kaç dakika oldu sessiz. 12, 11.
18, 15. Arkadaşlarım kusura bakmayın gayrı. Bugün de halı yıkayın dedim. Döküle kalası telefonun kamerası ısınmış. Döküle kalıptan kalası zaten beni bulu. Böyle arkadaşlar işte. Kusura bakmayın, ay ne güzel video çektim de güle eğlene çok gülecektiniz ama bu da güzel oldu, boş verin. Buna sağlık olsun. Bugün de halılarımı yıkadım. Şimdi yemek yapmalı, dolma dolduracağım. İnşallah onun videosunu da atarım kaliteli arkadaşlarım. Böyle işte öldüm öldüm bugün sıcak, çok feci bir sıcak var. Yemin ederim astım şey kuruyor, çok sıcakta yıkayın. Hem de beynime şey 15 halı demek ne demek, 16 halı küçüklerinden. 16 halı yıkadım tek başıma kaliteli arkadaşlarım. Hepsinde balkonla var ya benim terasım balkonları, onları astım. Güzelce bunları da böyle astım. Burası kurur alt katınki ama üst katınki kalın halı olduğu için 2 günde kurur. Onları da şey yaparım arkadaşlarım. Sererin, yarın sererin, yarın da havalan onunla. Bunda ter ya. Bunu hemen kurur. Vallahi o ne kadar güzel açtı. Bak halıyı bembeyaz yerleri arkadaşlar. Çok güzel oldu. Siz de halılarınızı yıkayın. Ama ben şimdi çarşıya etmedense burası köyde. Hani oradaki çarşıda veriyordum halıları. Buradaki bebeğim dedim ama Bülent eline kuvvet, beline kuvvet dedim. Şurada yıkayıver 2 dakika dedim. Ondan sonra 2 dakikada yıkayıverdim. Kusura bakmayın. Spor atletimle çıktım. Altında da şortunla çıktım. Ama halı yıkadım arkadaş, değil mi? Kusuruma bakmayın. Analarım, bacılarım, kardeşlerim beni dağınamayın. Halı yıkadım. Kusuruma bakmayın. İşte böyle yalan dünya arkadaşlar. Ben bu dünyaya böyle geldim, böyle giderim. Bugün olur temizlikle çıkar canım, temizlikle geri canım hesabı. Böyle gider. Allah iman gücü versin. Rabbim nasıl da temizlik imandan gelir derler arkadaşlar. Benimkisi de o hararda o şey. Allah bilir, Rabbim bilir tabii ki. Orasını bilemem. Vallahi çok sıcak arkadaşlar. Kediler bile yıkılıyor ayakta. Tamam. Böyle arkadaşlar buz gibi pant içi yani şart olsun sarıya dağır dağır aşağı kadar giriyor böyle. Ah. Ah, boğazım yaktı. Hadi şöyle gidelim de size domatesleri göstereyim. Gelin arkadaşlar. Domatesler nasıl olmuş bu havada bakalım. Halılarım da güzelce kuruyor. Oradan göster. Heh. Güzel çıkar. Heh. Halılarım bak. Kurumuş bile. Vallahi kurumuş bile. Aa. Halı kurumuş bile. Aa, arkadaşlar. Halılarım kurumuş bile. Aa, arkadaşlar kurumuş bile halılarım. Oh. Oh. Oy Allah. Suya basma ayağım sanırım. Gel. Gidelim şöyle atlayalım. Suya basma. Hı. Yıkarız ayağımızı.
Evet arkadaşlarım. Domates kurularımı gördünüz mü? Ne kadar şahane oldular. Çok güzel oldular. Üstünden örtüyü alıverdim. Gördüğünüz gibi çok güzel oldular domates kurularım. Şunu da 2 gün oldu koyalı. Şunu da işte geçen gün sizin videoda çektim, koyduğum kuru. Ondan sonra çok güzel oldu. Bir tadı var. Oh bak. Mis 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 arkadaşlar, mis. Oh çok güzel kuruyor. Baksanıza. Kuruma şekline bakın. Gördünüz mü arkadaşlar? Bunları sabah kahvaltısında yiyeceğiz. Gördüğünüz gibi. Daha 2-3 güne kadar tam kurur. Ondan sonra çok güzel oldu. Şunları da yeni koydum, bahçeden topladım da. İşte bizimkisi de böyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Hadi gel yukarı çıkalım. Domates kurularım da bunlar. Gördünüz mü arkadaşlar domates kurularımı? Harika oldu ya domates kurularım. Böyle kuruyor arkadaşlar güneşte. Şöyle göstereyim ben size. Bunları sizinle beraber video çektiğimiz. Nasıl büzüşmüşler gördünüz mü? Şu tarafı da daha yeni koydum arkadaşlar. Ondan sonra aynı bu şekilde. Gördüğünüz gibi maşallah burada sinek falan yok. Sinek falan tuzlu olduğu için konmuyor. Gördünüz mü arkadaşlar? Aynı bu şekilde. Evet gidelim, gelin arkadaşlar. Yandım, gelin. Gelin arkadaşlar. Aynı bu şekilde. Çamura basma dedim. <laughs> Lapa lapa. Allah Allah'ım delileri göbe çeksin ya Rabbim. Yemin ediyorum delileri göbe çeksin. Artık bu delilerden bıktım ben. Çamura basma diyen çamura basıyor. Allah'ım delileri göbe çek ya Rabbim. Allah Allah. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomu burada bitireyim. Evet arkadaşlar, videomu burada bitiriyorum. Allah razı olsun beni izlediğiniz için. Bana like atmayı, beni desteklemeyi, eşinize, dostunuza, akrabanıza beni tavsiye etmeyi unutmayın kaliteli arkadaşım. Kim strese girmiş, kim sinirliymiş, kimin morali bozulmuş, hemen YouTube kanalından Bülent Maden yazsınlar. Karşınıza ben çıkarın, hem güldürün hem ağlatırın arkadaşlarım. O yüzden benim videolarımı izleyenle Allah razı olsun. Hem gülüyorlar, hem oynayala, hem ağlayala. Allah hepinizden razı olsun. Eşinize, dostunuza beni tavsiye etmeyi unutmayın kaliteli arkadaşlarım. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Ondan sonra nasıl söylerler? Like atmayı, beni desteklemeyi unutmayın. Bütün takipçilerime Kastamonu Evliyalar Diyarı'ndan hepinize selam olsun. Talipler Köyü'nden diyorum kaliteli arkadaşlarım. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Ondan sonra görüşmek üzere. Allah'ıma emanet olun diyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın kaliteli arkadaşlarım.